Değerli izleyiciler, merhaba. Adalet Bakanlığı, personel alımıyla ilgili önemli bir duyuruyla karşınızdayız. Binlerce adayın merakla beklediği Adalet Bakanlığı, sözleşmeli zabıt katibi alımı sonuçları nihayet açıklandı. Peki, başvuru sonuçlarınızı nasıl ve nereden öğreneceksiniz? İşte tüm detaylar. Sonuçlar nerede yayınlandı? Adalet Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü tarafından 1 ila 15 Ağustos 2025 tarihleri arasında alınan başvuruların sonuçları İstanbul Anadolu Adliyesi'nin resmi internet sitesi üzerinden ilan edildi. Sonuçlarınızı görüntülemek için İstanbul Anadolu adalet.o. adresini ziyaret edebilirsiniz. Siteye girdikten sonra Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranızı ve doğum tarihinizi kullanarak sorgulama yapmanız yeterli. Başvuru sonuçları ve uygulamalı sınav detayları. Yapılan duyuruya göre İstanbul Anadolu Adliyesi'ne toplamda 190 sözleşmeli zabıt katibi alınacaktı. Bu alımlar için başvurusu kabul edilen adayların listesi yayınlandı. Genel mezuniyet alanı 152, kadro için 4548 adayın başvurusu kabul edildi. Öncelikli mezuniyet alanı 38 kadro için 552 adayın başvurusu kabul edildi. Başvurusu kabul edilen adaylar uygulamalı klavye sınavına katılmaya hak kazandı. Sınavınızın tarihi ve saati sonuç sorgulama ekranında belirtiliyor. Sınavdan 15 dakika önce İstanbul Anadolu Adliyesi Blok X2, kat 11 numaralı odada hazır bulunmanız gerekiyor. Siz de sonuçlarınızı kontrol etmeyi ve sınava gireceğiniz tarih ve saati not almayı unutmayın. Bu önemli süreçle ilgili güncel bilgilerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Başarılar dileriz.